Barış,
Efendim?
yarınki haberi böyle sunsana.
Challenge accepted.
Bir rica üzerine bugünkü bülteni böyle sunmaya karar verdik. Dün gece gerçekleşmiş olan pijama partisinden bahsedeceğimiz bu bültende renkli karelere yer veriyor olacağız. Gelin bakalım pijama partisinde neler yaşanmış. Mine Hanım ve Yavuz Bey'in evinde gerçekleşen parti ayrıca bir evimize hoş geldiniz partisiydi. Yeni evlerinde misafirlerini ağırlayan çift konsept bir parti düzenlemek istedi. Pijama partisi fikrine ısınan çift misafirlerini hem ağırladı hem de onlara evlerinin kapılarını açmış oldu. Partinin ardından isterseniz burada dinlenebilirsiniz diyen çift bizim evimiz sizin evinizdir mesajını verdi. Partiye gelen katılımcılar oldukça rahat bir ortama ayak bastı. Tabi bu rahatlığı pijamalarda sağlamış olabilir. Pijaması olmayanlara pijama sağlayan Yavuz Bey partiye tam takır hazırlanmıştı. Tabi parti denince akla müzik ve dans geliyor. Hareketli şarkılar eşliğinde dans figürlerini gösterme fırsatı bulan katılımcılar partinin keyfini tam anlamıyla çıkardılar. Parti ilerledikçe yorgunluk çökmeye başladı. Rahat pijamaların içinde köşeye çekilen katılımcılar Yavuz Bey'in ikram etmiş olduğu sütlaç ile tam sütlaç kıvamına geldi. Eğlenceye doyduğumuz gibi karnımızı da doyurduk anlayacağınız. Tabi eğlence burada bitmedi. Hazır herkes köşesine çekilmiş, rahat bir şekilde eğlencemize devam edelim diyen Mine Hanım tabu oyunuyla bizlere geldi. Takımlar kuruldu ve eğlence hız kesmeden devam etti. Sabaha karşı evin bahçesinden evin içine doğru bir lokasyon değişimi yapıldı. Evin içinde devam eden oyunlar ve eğlenceye bazı katılımcılar dayanamadı. Yorgunluk ağır bastı ve bazı katılımcılar uyumaya gitti. Neticede her güzel şeyin bir sonu var. Böylesi güzel bir etkinlik için Mine Hanım ve Yavuz Bey'e teşekkür ediyor ve dinlenmeye çekiliyoruz. Şehrimizde böylesi güzel etkinlikler görmek bizleri mutlu ediyor. Bir dahaki sefere sizleri de aramızda görmek isteriz. Bir başka etkinlikte görüşmek üzere sevgili Los Santos. Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.